Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, kısa bir aradan sonra e, tekrar karşınızdayız. E, biraz ara vermemiz gerekti, düşünmemiz gerekti. Hepsini e, size anlatacağım. Ama e, önce size çektiğim en son vlog görüntülerini koyacağım. Ondan sonra oradan devam edelim. E, neler oldu, neler bitti, niye ara verdik? Bunların hepsini e, kısaca özetleyeceğim. Ama fazla da uzatmak istemiyorum. E, çünkü geri döndük. Evet, e, videolarımıza devam etme kararı aldım. Şimdi siz çektiğim en son görüntüleri izleyin, ondan sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi matratsimiz geldi. Evet. Hülya işe gitmeden önce gelmiş matratsimiz. Şimdi bunu bir açalım. Ondan sonra da bakalım nasıl gözüküyormuş. Şöyle tutayım sizi. Açalım da biraz kendine gelsin madratsı. Yani madratsı derken topa. Topamız gelmiş. O bayağı kalın gözüküyor. Dedikleri gibi var herhalde. Oo, ağırmış bu ya. Ha, böyle çıkaramayacağız. Şöyle yere atalım. Hoppa. Açalım bakalım. Doğru aldık değil mi lan biz bunu? Şöyle dokuz santim olacak. Ölçmedim gerçi ama. Göreceğiz artık iyi mi kötü mü. Deneyelim bir.
Baba ben bir deneyeyim mi?
Bugün günlerden cumartesi, kahvaltıya misafirlerim var arkadaşlar. Şöyle sofrayı hazırladım. Daha sıcaklar gelecek. Böyle. Onlar da mutfakta. Bakın şurada melemen var. Şöyle karışık bir şey yaptım. Sucuk, sosis, salam. Airfryer'da da patatesim var. Patates kızarttım ama sıcak kalsın diye böyle bıraktım. Onlar da masaya gelecek. Sabahtan beri böyle hazırlık yapıyorum. Ee, bir beş dakikaya gelir misafirlerimiz de. Bu birkaç gündür vlogu toparlayamadım. Böyle yampirik yumpirik bir vlog oldu. Çünkü size daha önce demiştim bu vergi şeylerinle uğraşıyoruz diye. İlk defa vergi beyanını kendimiz yapacağız. Çünkü biliyorsunuz emekliye ayrıldı demiştim. Ee, ama bu YouTube bizi çok zorluyor. Ee, Kendi işveren iş yerim olduğu için, sayıldığı için ee, bayağı bir zor yani, kolay değil onu yapması. Kendi, sadece kendi çalıştığımızın vergisini yapsak çok basit. Ama öyle e, bayağı bir yüksek miktarda e, ödeme çıkarıyor. O da benim kazandığım para etmiyor. Yani bu YouTube'u yapıp hem de üzerine zarar edip ödemiş oluyorum. Yapmak için para ödemiş oluyorum. O yüzden e, kafalar karışık. Bilgisayarın başındayız. Ne video editleyebildim, ne video çekebildim. Bir de çalışıyorum biliyorsunuz. O yüzden böyle bayağı karman çorman bir şeyler oldu. <laughs> Bugün ben cumartesi dedim galiba ama bugün pazar değil mi? Şat.
Efendim?
Bugün pazar mı?
Pazar.
Pazar. Pazarmış. Bakın cumartesi dedim galiba. Öyle mi dedim? Dedim galiba. Neyse. Çayımızı demledik. Şöyle sıcaklarımız da hazır. Ee, böyle kahvaltı yapacağız. <laughs> Arkadaşlarımız gelsin beraber. Ben severim böyle aile kahvaltılarını. Günün en sevdiğim öğünü kahvaltıdır. Senin de öyle mi?
Aynen. En güzel kahvaltı.
En güzel kahvaltı. Çok severim kahvaltı yapmayı. Evet, şimdi bekleyelim bakalım. Ee, bir de midem bulanıyor çok stresten. Şu vergi stresi. Ee, kötü olan da pazartesi son günü. Beyanda bulunmak zorundasınız, yoksa ceza yiyorsunuz. Ee, bu Steuerberater'lar var ya, bizimki uyguna yapıyordu. Şimdi bize önerdiği birisi vardı, ona onu aradık. O da bizden dokuz yüz elli euro istiyor. Sadece beyanda bulunmak için ve artı üzerine ödememiz gerekirse
Güzel bir para çıkıyor.
size video çekmek için para ödüyorum arkadaşlar. <laughs> Bizim gözetleyici komşu var aşağıda. Bir tane adam var. Attığımız çöpe, çöpü düzgün mü atıyoruz, karışık mı atıyoruz? Geçen sana mı dedi o?
Evet. Rengi tonelere torbasız atın diyor.
He. Ka- kahverengi çöpe torbaya koymadan atacakmışız. Yok ya, biriktirelim burada. Kutunun içinde kurtlansın. Çünkü onun kendi evi ya aşağıda. Ah ah, her yerden çıkıyor bir tane.
Bizde bizde bir tane çöp var. Şey kurtlu dolu.
Evet, aşağı.
Temizlediler onları.
Ha, geçen yıkadılar.
Yıkandılar.
Dışarıda aşağıdaki çöpten bahsediyor. Ee, Almanya alışık değil sıcak havalara. Havalar sıcaklandı, her yer kurtlanıyor. <laughs> Daha bu çöp yıkamasını da bir senedir falan yapıyorlar. Önceden yapmıyorlardı eskiden.
Evet, yoktu. Ya korona girdiğinden beri galiba.
Öyle mi diyor?
Evet.
Önceden çöpleri de yıkamıyorlardı.
Sanki öyle hatırlıyorum da.
Öyle bir şey, bir iki sene falan oldu. Evet, benim tipime bakmayın. Kahvaltıya misafir gel <laughs> misafiri alırsam böyle kendine vakit, vakit kalmaz. Açıktık mı? Aa, ben hapımı unuttum. Hapımı da içeyim. Kvarter hapımı.
Benim ilaç.
Sen ilaç içmeyeceksin, düzeldin sen. Şey içiyordu, balgam sökücü.
Biliyor musun anne?
Hı.
Aynı einzige Nuss yedim, tamam mı? Şimdi hep ağzımda, ağzımdan böyle punktlar çıkıyor.
Yapma. Elini ağzına sokma.
Tamam.
Hı. Böyle arkadaşlar. Şimdi misafirlerimizi bekleyelim. Ben artık e, sonra kendime çeki <laughs> vereceğim. E, öğleden sonra. Bir de çok randevular var. Bu hafta da öyle. Kan testi yaptıracağım Perşembe günü. Aa, Cuma günü cilt doktorunda terminim var. Zaten iki gün öğlenciyim e, bu hafta. O günlerde Volkan da aksilik yeni iş yeri ya, onun da bu hafta öğrencilikle başlayacakmış. Geçtiğimiz iki hafta sabahçıydı. Aksilik de onun öğlenciliğine denk geldi benim bütün randevularım. O yüzden e, şu haftayı bir atlatsam, bu hafta bir bitse inşallah hayırlısıyla. Çok stresliyiz.
Evet. Ve benim doğum günüm geliyor. Az kaldı.
Evet, senin de doğum günün geliyor. üç hafta kaldı. Öyle ama bu hafta dediğim gibi bazen böyle üst üste geliyor, çok sıkışık. Mesela cuma günü ben üçte çıkıyorum. Üç buçukta randevum var. Çocuklar alınacak. Annem falan artık bir şekilde halledeceğiz. Neyse hadi biz kahvaltı yapalım. Misafirlerimiz gitti. Evi toparladık. Ee, biraz bu vergi işlerine baktık. Halledemedik. Ee, akşam altıda bir tanıdığımız var. Ee, Steuerberater'de çalışıyor. Sachbearbeiterin mi oluyor? O davet etti sağ olsun, ben bir göz atayım dedi. Ee, şimdi önce kayınvalideme gidiyoruz. Kayınvalideme gidip e, bir hoş geldin diyeceğiz. Onlar Türkiye'den geldi. Ondan sonra e, oradan çıkıp saat altıda da e, vergi için gideceğiz. E, oraya sağ olsun valla kurzfristig hemen kısa zamanda kabul etti. Ben bir bakayım dedi. E, onu da hallettik mi? Ondan sonra tamamdır. Bakalım hakikaten bizim çıkardığımız gibi mi değil mi? Eğer öyleyse YouTube maalesef hikaye oluyor bizim için. Ne kadar istemesek de. Öyle değil mi?
Evet.
Maalesef. İnşallah öyle değildir. İnsan severek yaptığı bir işi bu nedenlerden dolayı, dolayı bırakması e, çok sinir bozucu. Ama bakalım bir. Hayırlısı olsun. Her şeyin hayırlısı. Önce kayınvalideye, sonra da oraya. En son işte Steuerberater'e gittik. E, tanıdığımıza onunla bir görüşme yaptık.
Şimdi YouTube'a neden ara verdik? Çünkü e, baktık ki zarar ediyoruz. Biliyorsunuz ben YouTube'a hobi olarak başladım. E, video çekmesini de çok seviyorum. Severek e, sizlerle iletişimde olmayı seviyorum. Video e, yani hoşuma gidiyor yapmak ama e, baktık ki zarar ediyoruz. Çünkü e, biz benim yaptığım ödemeler var. Mesela e, bu kanalın müzik, arka müziklerine e, alabilmek için bir kanalda aboneliğim var. Oraya ayda ödüyorum. Ayda belirli bir miktar ödüyorum. Ondan sonra da e, bu vergiyle ilgili senelik bir ödememiz oldu. Ama bu senelik ödememizin YouTube'la alakası yok. Benim YouTube'dan elde ettiğim gelir e, vergiye mükellef değil ama YouTube yaptığım için devlette iş yeri sahibi olarak gözüküyorum. Gewerbem var. E, Gewerbem olduğu için de bu vergi işlerini e, şey yapmam gerekiyor. Vergi, e, işte anlatamadım, Steuerberater'e vermem gerekiyor. E, vergi, bir vergi çalışanına diyeyim. Türkçem yetmedi. E, vermem gerekiyor ve onlara verirsem de e, ay, aylık değil e, senede bir dokuz yüz bin euro civarı ödemem gerekiyor. Ve bunların hepsini kısacası hesapladığınız zaman e, YouTube yapabilmek için ayda ben artı üstüne para vermiş oluyorum. Şimdi iki alternatifimiz vardı. Ya YouTube'u kapatacaktık ya da devam edip kanalımızı büyütmeye e, çalışacaktık. Ben de tekrar bir deneyim istedim. E, benim her zaman söylüyorum, abonelerim, e, izleyicilerim bana yetiyor. E, hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, yorumlarınız e, beni mutlu ediyor. Bana yeterli oluyor. Ama işte böyle e, işin içine vergiydi, işte paraydı. İnanın para kazanmasam hiç e, sorun yok. Ama üstüne ödemek tabii ki saçmalık oluyor. Çoluğumun çocuğumun rızkı ne de olsa. Ve neden bu kadar zaman kaybedip de üzerine para vereyim? Yani mantıken saçma. Bulutum. Ee, böyle kısacası e, videolara devam etmek istiyorum. Çünkü e, biliyorsunuz severek yapıyorum. Beni üç yıldır kanalımız var. üç yıldır böyle adım adım büyüyor. Yavaş yavaş büyüyor. Ama kanalımızı büyütmemiz gerekiyor. Ee, başka yolu yok. Ya kapatacağız ya da büyütmemiz gerekecek ki benim ödediklerimi karşılığını en azından alayım. Hani sıfırda da olsam Dediğim gibi e, Steuerberater'ın parasını ya da e, sizlere koyduğum müziklerin parasını en azından çıkarabilmem gerekiyor. Bunun için de kanalı biraz büyütmemiz gerekiyor. Böyle arkadaşlar, hepinizin yardımcı olacağına inanıyorum. Destekleyeceğine inanıyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ee, yakınlarınızla paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Böyle şimdi ay heyecanlandım, böyle bir tuhaf oldum ama e, vloglarımıza bugün devam ediyoruz. Ve e, şunu da söylemek istiyorum. Bundan sonra videolarımızı kısa tutmaya çalışacağım ki e, izlensin. İzleniyor mu? Böyle de izleniyor. Mesela bir beş yüz altı yüz kişi var. E, videolarımı izliyorlar, yani sonuna kadar izleyenler de var. Ama ba-, sıkmasın diye hani böyle kısa kısa, e, şey yapmaya çalışacağım. Bakalım, böyle biraz değişiklikler yapmaya çalışacağız. Böyle. Umarım sizler hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. E, Ceren okuluna alıştı. Ben aynı işe devam. Volkan, e, söylemiştim sanırım. Evimizin çok yakınında bir iş buldu. Oraya gidiyor. İlk başta biraz zorlandı. E, şey ağır biraz işi. Ama o da alıştı. Ezgi aynı şekilde. Ezgi'nin doğum günü vardı. <clears throat> Onu kutladık. E, Big Jump'ta kutladık. Bir de evde pasta kestik. Instagram'dan takip edenler bilir. E, oraya çok fazla koymasam da birkaç foto koydum. Böyle. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bugüne başladık. Ee, bu video ama biraz uzun da olabilir çünkü çok konuştum. <laughs> Ee, bugün arkadaşımdan haber bekliyorum. Bugün boş günüm. Kahvaltıya gidelim dedi ama böyle haberini bekliyorum işte. Bir haber gelsin. Ee, gideceğiz ama nereye gideceğiz, ne yapacağız ona karar vermedik. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan bir sürü arkadaşlar hep yazdı. Sağ olun, var olun valla. E, hakkınızı helal edin. Hepiniz e, yazdınız. Dönmüyor musun? Ne zaman döneceksiniz? Ama diyorum ya, e, biraz zor işte bu işler. Hele ki Almanya gibi bir yerde böyle vergi e, şeyleri çok disiplinli. O yüzden neyse, artık hayırlısı olsun inşallah. Her şeyin hayırlısı. Böyle özlemişim sizi valla. Ee, bir şey oldum böyle. Heyecanlandım. <laughs> Aha bakın bu Olena.
Hı, hı, hı. Heh, Emzi yakalandın. Yakaladım seni. Seni yakaladım. Nerede meme? Hı. Bakın bulutum da burada. Emziğini alıyor, giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor değil mi? Hani meme? <laughs> Bakın bakın. Bak, emziği aldı gidiyor. Şimdi o emziği çıkarır. Ondan sonra emziğini alıp geri gelir. Hı. Alamadı. Ha. İyice ağzına yerleştiriyor, öyle gidiyor. Bakın emzikten. <laughs> Allah seni etmesin. Hava soğuk, hava yağmurlu. Olsun.
Aynen. Merhaba herkese.
<laughs>
Özlediniz mi? Biz sizi çok özledik.
Evet arkadaşlar. Valla böyle bir tuhafım bugün. Kamerayı alıyorum ama bir tuhafım gerçekten. Ee, şimdi neredeyiz? Ezgi'nin okulunun önündeyiz. Yağmur başladı. Volkan geldi. Bir D M'e girdik kısa. Şimdi Ezgi'yi alacağız çünkü yağmur yağıyor.
Evet ya.
Ve Ceren'i alacağız. Ceren'i almamız lazım. Böyle arkadaşlar. Şimdi ne yemek yapacaktık biz ya? Ne yemek yapacağım?
Dün şey almıştık.
Ne?
Neydi onlar? Pasta gibi. Frischkäse mi almıştık?
Aa evet, biz pazar günü, önceki gündü, şeye gitmiştik.
Pazarda aynen.
Ee, bir pazar kuruldu. Oraya gittik. Oradan böyle sürme peynir gibi bir şeyler aldık. Antipasti. Ee, onları yiyemedik daha Volkan'la.
Evet, daha deneyemedik.
Evet, kızlara şey yapacağım.
<laughs>
Bu Ikea'nın kötbulaları var ya. <laughs> İsmi biraz tuhaf ama.
Kötüler.
<laughs> Ee, onlardan yapacağım. Mantar soslu. Yanına da patates püresi yapacağım. Biz de yeriz ama biz daha çok herhalde o, evet, ondan yeriz.
Evet, biz daha çok o pastadan yeriz.
Böyle eve gidelim de onları halledelim.
Aynen.
Hep boş günlerde böyle oluyor. Nasıl geçiyor anlamıyorum. Bak saat dörde geldi.
Ya zaman çok çabuk geçiyor ya.
Üf, dört oldu. Şimdi yemek ye, topla, bitti.
Evdeyken de öyle ama işte çalışırken zaman geçmiyor.
Evet, he.
<laughs>
İş yerinde zaman geçmiyor maalesef. Evet, hadi bakalım, Ezgi'nin <clears throat> birkaç dakikası kaldı.
Haydi. Ezgi'nin beş dakikası var.
Ondan ne sonra... göstereceğim? Göster bakalım.
Dur.
Evet, çocukları aldık geldik.
Ben de yolda uyudum.
Evet, birazcık içi geçti yolda. Ne göstereceğim? Hı.
Arkadaşım bana bir Gutschein verdi.
Ha, doğum günü hediyesi Müller Gutschein verdi.
Hı hı.
Ezgi de onunla bir şey aldı dün.
Evet, bu koltuğu, koltuğu göstermeyeyim ama açayım.
Günlük aldı kendine.
Evet.
Ondan sonra buradan sesi geliyor.
Evet. Evet, şöyle şifreli bir günlük aldı kendisine.
İyi.
Özledin mi video çekmeyi? <laughs>
Uzun zamandır video gelmedi.
Evet. Hadi al bakalım anne.
Çünkü çok çalıştık.
Çok çalıştık, evet.
Saatimiz yoktu.
<laughs> Saatimiz. Saatimiz yoktu diyor. Evet, e, Ezgi hep bana soruyordu niye çekmiyoruz diye. Ben de öyle dedim, vaktimiz yok diye. E, öyle geçiştirdim. <laughs> Şimdi D M'den neler aldım? Şöyle şampuanımdan bir tane de yumuşatıcı aldım. Bunu uzun zamandır kullanıyorum. E, bunun kahverengi olanı benim saçlarımı kurtardı arkadaşlar. E, saç biliyorsunuz yanmıştı. E, kurtardı resmen. Kahverengisini yanan saçlar için tavsiye ederim. Tabii ki saçımı biraz kestirmem lazım, şu kadarını. Uçları inceldi iyice. Ama biraz daha uzasın, öyle kestireceğim. Sonra kahverenginden de buna geçtim. Bundan çok memnun kaldığım için de devam ediyorum. Sonra bu sefer şu fondöteni aldım. Şöyle. Ee, biraz da bunu kullanayım dedim. Eskiden kullanıyordum bunu. Ee, tekrar bir deneyeyim dedim. Bunu aldım. Sonra bir tane krem aldım. Allah'ım sen ne kadar meraklısın. Sen niye bu kadar meraklısın? Şöyle L'Oreal'in kremini aldım efendim.
Bir tane yapabilir miyim?
Ne?
Bundan.
Ezgi'cim ya. Şey gelmişti. Doğum gününe tatu getir göstereyim. Şöyle e, pulvalı
Tattoo.
de toz toz
Ama beyaz
glitza var. O yüzden pek açma taraftarı değilim ama biraz sonra beraber deneyelim.
tozu böyle.
Tamam.
Tamam ve Mario Party oynayacağız.
Tamam, oynayacağız. Bugün oynayacağız. Allah acıttım. Hadi yürü yürü yürü. <laughs> Tam yürü. Hadi bakalım.
Pijamalarım nerede?
Dolabında ee, ne diyordum? Ha, şöyle bir e, krem aldım. Serumlarım var ama kremim kalmadı. O yüzden gözaltı kremim var da cilt için, yüz için yok. O yüzden böyle L'Oreal'in şu kremini bir deneyim dedim. Bunu aldım. Sonra bir tane jilet aldık. Maskaram bitmiş. Şöyle e, her zaman aldım maskaraya. Maskara. Şaşırttın beni Bulut.
Şöyle aseton aldım. Bir de e, rujla dudak kalemi aldım. Dudak kalemi şöyle Essence'ın kalemini aldım. Güzelmiş. Bakın şu altına sürdüm. Bir de e, yine Essence'ın bir rujunu aldım. E, kaçmış? üç yüz iki numara. Başka bir tane vardı. Onu almak istiyordum da kalmamış. Bunu aldım. Bir de D M'den şöyle Eiweißriegel'ler aldım. Şöyle. Bunlardan ben yiyorum bunları. Bunlar da benim. Sonra e, kızları aldıktan sonra Wolf'tan ekmek aldık. Geldik. Size bahsettiğim e, şeyi göstereyim. Krem peynirleri. Hah. Bir şöyle bir de böyle domatesli değişik bir şey.
Evet arkadaşlar, biz yokken neler yaptınız?
Neler yaptınız anlatın.
<laughs> Anlatın bakalım.
Evet. Nasıl gidiyor hayat? Kaç yazıyor? iki yüz, dört yüz. Ha. Bizim nasıl gidiyor? Bizim koşturmaca gidiyor.
Koşturmaca valla. Oradan çık oraya git onu al.
Zaten şu bir haftadır doğum günüyle meşguldük.
Aynen. Ezgi'nin doğum günü vardı.
Ezgi'nin doğum gününü hallettik.
Vallahi bitti. <laughs>
Ya. Onu da hallettik. Bir sene daha geçti. Yeni yıla az kaldı yine. Daha dün, dün gibi.
Vallahi çok çabuk geçiyor ya. Aynen.
Sanki daha dün yılbaşıydı. Hastaydık hatırlıyorsunuz. İnşallah bu sefer hasta olmayız yılbaşında.
<laughs> İnşallah.
Çünkü oldu olacak gibiyim.
Alışkanlık oldu.
Yok bu temiz mi? İnşallah bir şey olmaz.
Vallahi kış geliyor, bakalım gene.
Evet havalar soğudu.
Neler çıkacak gene. Koronalar çıkacak mı?
Bir soğuk. Korona şey... Çoğu insanda bir grip var. Çoğu kişiden duyuyorum. Ama e, şey... Hepsi diyor ki geçmeyen bir öksürük. Şimdi haftaya Urlaub'um var.
Çok çektik.
Bir hafta son Urlaub'um.
Oh, Hülya sen iyisin.
Aha, çok iyiyim.
Vallahi hayat sende.
Ben hep Urlaub'larımda hasta oldum.
Vallahi ya çok talihsizce.
<laughs> Ağzımı açmak istemiyorum, bir şey söylemek istemiyorum. Ee, ama her izinimde grip oluyorum. Bir dahaki haftaya son izinim.
Şuraya tahtaya vur, tahtaya.
Ee, bu şey senenin son izni. Ee, benim çalıştığım yerde yasak ee, Noel'de izin almak. Noel'de bir de e, okul açıldığının ilk iki haftası yasak. O yüzden son iznimi kullanmam lazım. Onu da on birinci ayın ilk haftası aldım işte. Bu ayın sonunda başlıyor.
Öyle neredeyse iki üç senedir.
Evet. Böyle kar yağacak. Ondan sonra pijamalarını giyeceksin. Çayını demleyeceksin. Oturacaksın televizyonun önüne.
Battaniyeni sarınacaksın.
Ha, yılbaşı programlarını izleyeceğim.
<laughs>
Biz bu yemeklere, onlara bunlara kızlar için gidiyoruz. Onlara böyle güzel anılar kalsın.
Ee, ileride hatırlasınlar. Ben ne bileyim öyle şeylere çok önem veriyorum. Çocukların anı biriktirmesine. Çünkü bizlerin öyle ailemizde çok bir anımız yok. Ee, daha çok an, yani bizim büyüme zamanımızda çoğumuzun öyledir. Anne babalar e, hep iş güç peşinde olduğu için e, böyle fazla anı biriktiremedik. Tek tük.
Evet.
O yüzden çocukların e, anıları olsun istiyorum. Ona dikkat ediyorum. Bulut valla bir atlarsın patiler bir yapışır buraya. O zaman görürsün gününü.
Hayret Ezgi karoteleri yemiş Schatz.
Yemiş mi?
Salatalıkları bırakmış, karoteleri yemiş.
Kesin başkasına yedirmiştir onu.
Sormak lazım. <laughs>
He? Karoteleri sen mi yedin?
Hast du deine Karotten gegessen? Yoksa birisine mi sattın?
Kim yedi? Bak nasıl bildim ama. Kim yedi?
Bir tane Yiğit,
Hı hı.
bir tane Elif, iki tane
He.
Herkese dağıtmış.
de Ceylin.
He, yani hiç yemedim.
Ich hab, doch, ich hab schon ein, einen ähm, halben gegessen.
İyi bari.
Vay, çok yemişsin kızım.
Neyse. <laughs>
Aslında aşçı ustamız biliyor maşallah da. Bazen fikirler bitiyor. Her gün yapınca.
Ben biliyorum elimden çok şey de gelir de zamanım yok. <laughs> Halim yok.
Ne börekler yapardı, ne lahmacunlar.
Ya.
Ayıptır söylemesi.
Yapardım. Yapardım bir ara.
Vallahi yapıyordu.
Ama
Bir su böreği yapar.
evet.
Vallahi. Ama bayağı oldu. <laughs>
Evet. Artık halim de kalmadı. Vaktim de kalmadı.
Peki buradan söylersem yapar.
Yapma. <laughs> Hiç yapamam. Ay. Yaşlandık artık.
Ne yaşlanması ya?
Yaşlandık tabii.
Yok canım.
Zaman geçiyor. Sen kabul etmesen de yaşlandın.
Hepimiz.
<laughs> Volkan pek kabul etmiyor yaşlandığını.
Vallahi billahi. Daha gencecikiz. Turp gibiyiz maşallah.
Hmm. <laughs> Dışımız öyle olabilir de. <laughs> İçim elli beş gibi.
<laughs>
<laughs> Evet, sosumuz da tamam. Şurada fokurdasın ki ondan sonra yemeğe oturalım. Evet arkadaşlar, biz gidelim artık. Ee, size en son çektiklerimi de koydum bu vloga. O yüzden ne kadar oldu e, bilmiyorum videoyu. Çok da uzun olsun istemiyorum. Kanalımıza abone olup e, bizi desteklemeyi unutmayın. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. Bizi destekleyin ki kanalımız büyüsün arkadaşlar. Video günlerimiz aynı. E, Salı ve Cuma günleri. Topluluktan sorayım.
Hmm, evet.
Oradan daha iyi görürüz.
Evet.
Ee, oradan bir sorayım. En çok ne zaman izleniyor, hangi saatlerde. Ee, ondan sonra hep birlikte karar veririz. Biliyorsunuz bu kanal sadece bizim değil, hepimizin kanalı. <laughs> Bir dahaki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.